Anayasa hukuku, kamu hukuku cehaleti de var. Şimdi işte, hatırlarsak ya da dikkat ediyorsanız sürekli bir üniter devlet vurgusu var. Yani öz yönetim, yerinden yönetim, e, dedi, özerklik dediğiniz anda e, bu bölünmeyle, parçalanmayla federasyon aynı zamanda eş anlamlı zannediliyor. E, halbuki böyle bir durum yok. Yani üniter, yani e, Suriye'de bir bölge özerk olursa parçalanmış mı olacak Suriye? Yani e, Irak bugün parçalanmış bir ülke mi? Türkiye'nin en yakın e, ilişkide olduğu Erbil'deki yönetim e, Federal Irak'ın o federal parçasını temsil ediyor. Türkiye aynı zamanda da e, başkenti Bağdat olan ülkede merkezi hükümetle de ilişkide. Yani iki ayrı ülkeyle ilişkide değil, Irak ile ilişkide. Irak'ın kuzey bölümü de federal ve Irak'ta bir parçalanma olmadı. Şimdi özelliği içeren herhangi bir metin niçin toprak bütünlüğüne tehdit olsun? Çok e, ilginç bir şey söyleyeyim. E, izleyicilerimiz de bilsin diye söylüyorum. Bunu e, Sayın Bahçeli'nin de öğrenmesi gerekiyor. Sayın Erdoğan'ın da öğrenmesi gerekiyor. Türkiye'yi yöneten kimlerse onların da öğrenmesi gerekiyor. E, üniter devletle özerklik birbiriyle çelişen durumlar, kavramlar, idari e, konumlar değildir. Örnek, İngiltere. İngiltere üniter bir devlettir. İngiltere'de e, İskoçya'nın, Kuzey İrlanda'nın ve Galler'in kendi parlamentosu var. E, e, orada e, o diller, e, Kelt dili, İskoç, İskoçya ve İrlandaca hali ve Galce e, resmi dil olarak İngilizcenin yanında kullanılıyor ve ülkenin adı Birleşik Krallık. Dikkat edin. Birleşik Krallık neyin birleşmesi? İngilizlerin, İskoçların, İrlandalıların ve Galler'in birleşmesinden. Galler bölgesi parlamentoya sahip. Merkezi başkent diyeceksek Cardiff. İskoçya ayrı bir coğrafya. Başkenti Edinburgh. Kuzey İrlanda'da başkenti Belfast. Ve İngiltere üniter bir devlet ama. Bütün bunların kendi parlamentoları olmasına rağmen keza İspanya Avrupa'da e, merkezi yönetim açısından bakıldığı zaman ademi merkeziyetçiliğin en fazla uygulandığı ülkelerden biri. Katalonya var, kendi parlamentosu var. Bask bölgesi var, kendi parlamentosu var. Andalusya var, o var, bu var. E, ve her bir bölgenin kendi bayrağı var ayrıca. E, Barcelona'ya gidenler bilir, ayağınızı bastığınız anda Barcelona havaalanına İspanya bayrağı, Avrupa Birliği bayrağı o on iki yıldız.
Hı hı. Hı hı.
İspanya bayrağı, Katalunya bayrağı, bir de Barcelona'nın şehir bayrağını yan yana görürsünüz.
Ve İspanya üniter bir ülkedir mesela. Federal değil, üniter bir ülkedir. Federalizm ise e, buradaki fark nedir? Üniter devletlerde e, parçaların yetkileri ademi merkeziyetçi bir şekilde yönetilecekse o ülkeler, parçaların yetkileri merkezi parlamento tarafından tanınmıştır. İngiltere'de Westminster tanımıştır onları. İskoç parlamentosu, İrlanda parlamentosu ve Gal parlamentosu o yetkileri değiştiremez ve ortadan kaldıramaz. Onu Westminster genişletir ya da kaldırır ya da devam eder. Çok kendine özgü bir sekt, öyle diyelim. Mezhep demek bile e, fazla ileri gitmek olur ve Dürziler tıpkı e, Kürtler ve Aleviler gibi Suriye'nin nüfusunun önemli unsurları olan Suriye topraklarının dışında temsilcileri, uzantıları, soydaşları, mezheptaşları illa öyle diyeceksek olan unsurlar nerede varlar? Lübnan'da varlar. Lübnan'ın en önemli siyasi, e, sosyolojik aktörleri arasındalar ve çok ünlü lider Lübnan'ı Velid Cumbulat Dürzi lideridir aynı zamanda. E, hafızaları tazelemek için söyleyeyim. İkincisi İsrail'de varlar. E, İsrail'de ve Golan nüfusunun, Suriye'nin o ihtilaflı Golan havzası nüfusu da Arap değil, yani Sünni Arap değil, Dürzi'dir esas olarak. E, oradaki köyler, yerleşimler ve Golan'ın hemen ötesinde bugün İsrail devletinin bulunduğu topraklarda da Dürziler yaşıyor. Ve Filistinli Araplar askere alınmazlar mesela. Dürziler bin dokuz yüz kırk sekizden beri İsrail'de askere alınırlar. Şimdi <clears throat> İsrail Dürzileri Suriye Dürzileriyle müthiş bir dayanışma içine kendilerini girdiler rejim yıkıldıktan sonra. Golan üzerinden de hemen ulaşıyorlar Suriye'nin Dürzi bölgesine ve e, İsrail adeta Dürzilerin kılına dokunursan tepelerim seni diyor ve o Dürziler de Şam'daki bu yönetimi e, sindirmiş değiller içlerine. Yani şu anda Türkiye'den bakılınca Kürtler üzerinden okumaya çalışıyor Suriye'yi ama e, <clears throat> güneyinden bakıldığı zaman İsrail ve Dürziler üzerinden büyük sıkıntılı, çok sıkıntılı bir durum var e, Suriye'de. E, Dürzilere e, haddini bildirerek meseleyi çözmeye kalkarsanız e, iş karışıyor. İşte İsrail geliyor, az önce siz de haberlerde söylediniz, geliyor bombalıyor, şunu yapıyor, bunu yapıyor ve e, merkezin zaten tam yerine oturmamış olan merkezin her bu tür depremle, siyasi, askeri, e, toplumsal depremle sarsılması e, şunun şurasında askı, on dört yıl e, iç savaş yaşamış, dikişleri atmış, e, beş yüz bin insanı ölmüş, Nüfusunun yarısı yer değiştirmiş, yarısına yakını ülke sınırlarını terk etmiş böyle bir harabe ülkede her an tekrar bu iç savaşın canlanmasına yol açabilir.
Hı hı.
Bütün hesaplarda e, karışır. O, o yüzden Suriye'nin birliği ve bütünlüğü Suriye'nin bu çok renkliliğini yansıtacak ve içerecek bir yönetim modeliyle ve buna uygun bir hukuki yapıyla e, mümkün.
Hı hı.
O zaman e, İslamcı, mezhebi, Sünni bir e, merkezden ziyade tam da e, laiklik belki Suriye için e, en sağlam toprak bütünlüğü antidotu olarak e, devrede bulunması gerekiyor ve e, e, bütün bunların da e, e, salim kafayla, serin kanlılıkla tartışılması gerekiyor.
Hı hı.
Tabii Türkiye müthiş bir merkeziyetçi gelenekten, yönetim geleneğinden gelen bir ülke olduğu için Suriye'de merkeziyetçilik istiyor.
Hı hı.
Ee, nasıl bir, benim gibi olsun diyor. O kendisine en çok benzeyen, şu andaki Türkiye'deki iktidara en çok benzeyen kim? Ee, oradaki Sünni İslamcı Ahmet El Şara iktidarı. Ee, o her şeye, ben nasıl Türkiye'nin her şeyine hükmediyorsam burada, o da orada her şeye hükmetsin. Böyle ülkenin e, geleceği sağlama alınır, toprak bütünlüğü güvence altına alınır.
Tamam.
Tam tersine Türkiye vari bir merkeziyetçiliği ki Türkiye'de bile biz bunu tartışmaya açmak ve ademi merkeziyetçiliğin yolunu, yöntemini bulmak e, zorundayız eğer demokratik bir gelecek inşa edilecekse Türkiye'ye.
Hı hı.
Hele hele Şam'da, Suriye'de e, merkeziyetçilik ülkenin bölünmesi için e, adeta şey e, en kestirme yol.
Peki.
Bundan kaçınmak gerekiyor. O yüzden de tekrar dönersek Kamışlı bildirisi tam tersine Suriye'nin ulusal birliği ve toprak bütünlüğü için çok e, anlamlı bir e, metin üretiyor. Öcalan bu kongre konusunda net. Hatta bu daha önce de e, birkaç e, P K K üst yöneticisi e, güvence, güvenlik güvencesi işte ya işte bilmem nerede toplanılacak mesela, e, ya o sırada e, bir, bir saldırıya maruz kalırlar ve niye güvenelim, nasıl olsun, güvence verilsin, şu olsun, bu olsun.
Hı hı.
Ee, Öcalan da e, bu Ömer Öcalan'la görüşmesinde alsınlar güvenlik tedbirlerini, yapsınlar demiş. Yani ve ve şeyde burası Orta Doğu demiş ya, bazı kelimeler bir arada aynı cümle içinde bir anlam taşımaz. Devlet, güvence, Orta Doğu. Olmaz böyle şey yani. Alın e, güvenlik önleminizi, nasıl alacaksınız alın, yapın.
Şimdi bunu böyle koyan, konuya böyle yaklaşan birinin bana imkan sağlansın Zoom'la ya da Skype'la ya da bilmem ne yoluyla e, ben de katılayım diye böyle bir talebi yok. Yani ve bu e, tıpkı iki bin on üç iki bin on beş sürecinde e, devlet çevrelerinde P K K ayak sürüyor iddialarına e, yeni bir şekilde ivme kazandıracak bir gerekçelendirme.
Peki.
Eğer ayak sürecekse nasıl ayak sürebilir? E, işte liderin, e, liderimizin şeyleri, şartları yerine gelmedi. E, ona imkan sağlanmadı. E, biz de o zaman yani e, bu iş onunla bağlıydı. Bu iş onunla bağlı, bağlı falan değildi. Bu, bu nereden çıktı? Bahçeli'nin meşhur konuşmasından çıktı.
Hı hı.
Yani e, Öcalan'ın örgüte kongre toplayıp e, ya, kongre lafı bile etmedi. E, çağrıda bulunması, fesih ve silahları bırakması için bunu yapması halinde.
Sizin gruptan.
E işte meclise gelip yapması, e, o böyle fantastik bir takım sözler söylüyor ama onları metafor...
Malazgirt'te aynı değil mi?
Ha işte ben de onu diyecektim yani Malazgirt de öyle bir şey mesela.
Evet, evet.
Ama yani or- orada e, başka bir şey anlamak gerekiyor. Onun e, konuşmalarında dekode etmek gerekiyor. Bayağı bir ilim haline <laughs> almaya başladı yani.
Peki.
Neresinden ne anlamalıyız? Şimdi son söz diyeceğim şu, e, Öcalan'ın şartlarının iyileşmesi e, bütün bu gelişmelerin e, getirmesi e, gereken sonuç. Ama bu bir ön şart olarak konur ise o zaman e, örgüt silahları bırakma ve kendini fesih konusunda ayak sürüyor gibi bir algıya da zemin teşkil edebilir.
Hı hı.
Kaldı ki şu da e, çok önemli, e, açıkça görmemiz lazım. E, Öcalan hatırlarsak dört sene nefes alıp verdiğinden haberimiz olmayan bir durumdaydı. Şimdi şartları istendiği, e, tasavvur edildiği, talep edildiği e, ölçülerde değil ama e, fiilen tecrit de yok ortada. Yani Ömer Öcalan'ın yirmi, yirmi üç Ekim'de yanılmıyorsam yirmi üç Ekim iki bin yirmi dört günü adaya gitmesiyle birlikte başlayan gelişmeler, işte Sırrı Süreyya Önder ve Pervin Buldan'ın iki kez adaya gitmesi, daha sonra yedi kişilik heyetin DEM Partisi'nin eş genel başkanlarında Ahmet Türk'ün de bulunduğu yedi kişilik heyetin adaya gitmesi, arkasından e, e, Bayramda kardeşi ve yeğeninin onu ziyaret etmesi, arkasından Sırrı Süreyya hastaneye gittikten sonra Pervin Buldan ve yine avukatlardan birinin geçen hafta tekrar adaya gitmesi, gidiş geliş ve bir yandan da metin çıkıyor.
Hı hı hı.
Yani şeyin Abdullah Öcalan'ın yazdığı metin İstanbul'da okunurken aynı zamanda Van ve Diyarbakır'da meydanlarda, Kamışlı'da bir salonda
Hı hı.
Evet.
yani bir, bir iletişim kanalları çalışmaya başlıyor. İşte bir takım isimler e, telaffuz ediyor Öcalan, onları görmek istiyorum, onları davet edeceğim diyor.
Hı hı.
O, yani o kadar e, nazik bir süreç ki bu ve içinde bulunduğumuz ve bundan öncekiler e, böylesine büyük hayal kırıklıklarıyla sonuçlandı ki e, o yüzden çok ihtiyatlı bir dil kullanmanın daha isabetli olduğu kanısındayım ben. Ömer Öcalan e, Nezahat Doğan'a ve size, Mezopotamya Ajansı'na, çeşitli yerlere konuşmadan önce bu bilgiyi telefonda bana verdi zaten. Ve Abdullah Öcalan isim telaffuz ettiyse, e, Hasan Cemal ve beni telaffuz ettiyse e, aynı zamanda e, belli beklentisi olduğunu da ifade etmiş oluyor kendiliğinden. Yani ileride böyle bir durumun olacağı kanısında. Böyle bir durumun oluşacağı kanısında.
Hı hı.
Ve e, bizi de ilk olarak, yani ikisini göreceğim ondan sonra e, bakalım ne olacak demiyor. Gazeteciler diyor. Ve ilk planda diyor filan, görmek istediği kişiler olarak biraz kuşak yakınlığı herhalde filan, başka bir sebebi yoksa e, bizim, bizim ismimizi telaffuz etmiş.
Hı hı. Ama yok, şu da var: Sizlerin bölgede sizlerin bölgede bu süreçle ilgili de, eee, gazetecilik deneyimi tabii ki mesela benim kuşağımdan daha fazla. Eee, dolayısıyla, eee, bu konuda çok kalem oynatmış ve emek vermiş gazeteciler olarak tabii ki sizlerin isimlerinin, eee, ilk başta onun tarafından telaffuz edilmesi de kimseyi şaşırtmasa gerek. Bakalım onu üz on onu aşkın belki gazeteci de talepte bulunmuştu.
Evet.
Adalet Bakanlığı da bu talepleri almıştı.
Belki daha fazla. Yani ben e,
Hı hı.
Bakalım, göreceğiz.
Artık süremizin de sonuna geliyoruz.
evet yani, e, yani
Banu Güven, son bir soru varsa onu da alayım. Son sözü
Yok,
o, o,
bırakalım Sayın Çandar.
yok, yok.
ondan önce direkt son bir cümleyle şunu söyleyeyim.
Buyurun. Benim yok.
Yani benim aldığım izlenim kendisiyle görüşenlerden Abdullah Öcalan'ın e, şartlarının dış dünyayla iletişim kurabilecek anlamda şartlarının e, gelişebileceği e, kanısında oldu.
Hı.
Kanısında oldu ama e, bütün bunların gerçekleşebilmesi için aşılması gereken en önemli eşik kongre ve kongreden çıkacak iki karar. Şimdilik bilebildiğimiz, görebildiğimiz, anlayabildiğimiz bu.
Hı hı. Peki, çok teşekkürler Sayın Çandar, yayınımıza katılıp kıymetli görüşlerinizi paylaştınız.
Bir soru o kadar e, nazik bir süreç ki bu ve içinde bulunduğumuz ve bundan öncekiler e, böylesine büyük hayal kırıklıklarıyla sonuçlandı ki e, o yüzden çok ihtiyatlı bir dil kullanmanın daha isabetli olduğu kanısındayım ben.
Peki.
Ömer Öcalan, e, Nezahat Doğan'a ve size, Mezopotamya Ajansı'na, çeşitli yerlere konuşmadan önce bu bilgiyi telefonda bana verdi zaten. Ve Abdullah Öcalan isim telaffuz ettiyse, e, Hasan Cemal ve beni telaffuz ettiyse e, aynı zamanda e, belli beklentisi olduğunu da ifade etmiş oluyor kendiliğinden. Yani ileride böyle bir durumun olacağı kanısında. Böyle bir durumun oluşacağı kanısında.
Hı hı.
Ve e, bizi de ilk olarak, yani ikisini göreceğim ondan sonra e, bakalım ne olacak demiyor. Gazeteciler diyor. Ve ilk planda diyor filan, görmek istediği kişiler olarak biraz kuşak yakınlığı herhalde filan, başka bir sebebi yoksa.
Hı. Ama yok, şu da var.
E, bizim, bizim ismimizi telaffuz etmiş.
Sizlerin bölgede, sizlerin bölgede bu süreçle ilgili de, e, gazetecilik deneyimi tabii ki mesela benim kuşağımdan daha fazla. E, dolayısıyla, e, bu konuda çok kalem oynatmış ve emek vermiş gazeteciler olarak tabii ki sizlerin isimlerinin, e, ilk başta onun tarafından telaffuz edilmesi de kimseyi şaşırtmasa gerek. Bakalım onu, on, onu aşkın belki gazeteci de talepte bulunmuştu.
Evet.
Adalet Bakanlığı da bu talepleri almıştı.
Belki daha fazla. Yani ben e,
Hı hı.
Bakalım, göreceğiz.
Artık süremizin de sonuna geliyoruz.
evet yani, e, yani
Banu Güven, son bir soru varsa onu da alayım. Son sözü
Yok,
o, o,
bırakalım Sayın Çandar.
yok, yok.
Heh.
ondan önce direkt son bir cümleyle şunu söyleyeyim.
Buyurun. Benim yok.
Yani benim aldığım izlenim kendisiyle görüşenlerden Abdullah Öcalan'ın e, şartlarının dış dünyayla iletişim kurabilecek anlamda şartlarının e, gelişebileceği e, kanısında oldu.
Hı.
Kanısında oldu ama e, bütün bunların gerçekleşebilmesi için aşılması gereken en önemli eşik kongre ve kongreden çıkacak iki karar. Şimdilik bilebildiğimiz, görebildiğimiz, anlayabildiğimiz bu.
Hı hı. Peki, çok teşekkürler Sayın Çandar, yayınımıza katılıp kıymetli görüşlerinizi paylaştınız.
Bir soru.